Marcao Galatasaray'ın en değerli oyuncusu. Marcao Galatasaray yönetimi on beş milyon euronun altında net bir şekilde bırakmaz. Fatih Terim de buna müsaade etmez.
Marcao'dan hata geldi.
Babacar ve Marcao. Babacar, Marcao, Babacar.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Arkadaşlar şaka maka Marcao gerçekten çok kaliteli bir stoper. Hani bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorum. Fatih Hoca Donk'la onun forma şansı verdiği zaman hem ileriye hem geriye dönen çok iyi oynayan bir stoper Marcao. Donk da yanında güven veriyor. Hani ileriye çıktığı zaman e, gözü arkada kalmamış oluyor. Gayet iyi bir stoper. Müthiş sol ayağı var. Hani sol ayak sağ ayak iyi uyum içerisinde oluyor Donk'la. Hele ki Luyindama'nın bu aralarki kötü performansından sonra Marcao ve Donk bayağı iyi oldu yan yana. Benim yorumum bu şekilde. Zaten kim ne derse desin adam kötü bir futbolcu olsa piyasa değeri on iki milyon euro olmaz hani. Tamam belki fazla gelebilir bazılarına, hani hak etmiyor diyenler olabilir ama yine iyi, on iki milyon olmasa bile beş milyonun üstünde değer biçilir be-, benim fikrimce. Hani zaten on iki milyon euroyu da hak eden birisi kendisi. Kendinize iyi bakın, iyi bir video oldu bence.
Ve daha çok böyle videoların, eğlence videolarının gelmesini istiyorsanız, komik montaj videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp aşağıda belirtebilirsiniz ve başka istediğiniz içerikleri de belirtebilirsiniz. Ya da ben birkaç fikirler sunacağım size. Ee, sizin için de uygun mudur? Yanıt da verebilirsiniz. Herkese iyi günler, hayırlı Ramazanlar.